Yüreğinizi koyunuz. Vicdanı olan, insan olan herkesin yapması gerekeni bir an evvel yapmasını istiyorum. Bu zulüme hep birlikte dur demenizi istiyorum.
Peki. Peki. Evet, buyurun. Buyurun.
Tabii tamamını yayınlayamadık.
Ümit Bey, biz haber yaptık.
Ama burada ya ben Habertürk
Biz verdik. Bunu ısrarla da söyledim. Buyurun. Buyurun. Buyurun.
şimdi tamamını yayınlayamadık. Maalesef Uygur'da, şimdi burada Müslümanlıktan, milliyetçilikten bahsediyoruz, millilikten bahsediyoruz ya. Şimdi bu Müslüman bir Türk kardeşimiz Uygurlu. Biz bunu grup toplantısında meclise çıkardık. T R T yayını kesti. Türkiye Büyük Millet Meclisi televizyonu yayını kesti. Şimdi Doğu Bey bununla ilgili bir manşet atmış gazetesinde. Doğu Bey ne yazarsa yazsın, ne söylerse söylesin, ne manşet attırırsa attırsın. Tayyip Bey, Devlet Bey bunu ne kadar görmezden gelirse gelsin. Biz bunları unutmayacağız, unutturmayacağız. Gücümüzün sonuna kadar bu insanların haykırışını duyurmaya çalışacağız. Şimdi ben teşekkür ederiz.
Ümit Bey, ben sonuna kadar yanınızdayım. Çok haklı ve hassasiyet.
Bu bir insanlık dramıdır Hülya Hanım.
Evet.
Yani orada üç milyonla beş milyon arası insan kamplardadır.
Bence o tartışma götürmez bir şey kesinlikle.
Aynen öyle.
O başka bir şey.
Ama işte bunun üzerine yazılan çizilenler var. Şimdi ben genel başkanımın yüreğini biliyorum. İl ve ilçe teşkilatlarımız başta olmak üzere ben partili arkadaşlarımın fikrini ve yüreğini biliyorum. Daha ötesi bir şey söyleyeyim size. Bize oy veren beş milyon vatandaşımızın yüreğini biliyorum. Yarın seçim olsa bir o kadar daha vatandaşımızın bize oy vereceğini biliyorum. Onların da aynı duygularda olduğunu düşünüyorum. Ve onların adına da bir söz veriyorum. Kim ne derse desin, kim duymazdan gelirse gelsin, ben buradan bir söz vermek istiyorum. Bütün bu saydıklarım adına. Bu insanların feryadını, haykırışını unutmayacağız, unutturmayacağız. Eğer unutursak anamızdan emdiğimiz süt bize haram olsun. Şimdi burada konuşuyoruz da.